Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu sıcak günlerde çok az malzemeyle çok pratik evde dondurma nasıl yaparız onu anlatacağım. Öncelikle cam çırpma kabımı dondurucuya koyup on on beş dakika kadar soğumasını sağlıyorum. Soğuk kasenin içerisine bir su bardağı, yani iki yüz mililitre, aslında bir kutu kremayı boşaltıyorum. iki çorba kaşığı labne peyniri ekliyorum. üç çorba kaşığı hurma suyu kullandım. Bal kullanabilirsiniz yerine veya herhangi bir tatlandırıcı. Hiçbiri yoksa yarım çay bardağı pudra şekeri kullanabilirsiniz. Bunları katılaşana kadar güzelce çırpıyorum. Kase soğuk olduğu için kısa sürede katılaşıp kıvam alacak. Ara ara karıştırarak her yerini çırptığımdan emin oluyorum. Bir üç dört dakika kadar çırptıktan sonra hazır hale gelecek. Artık mikser ucunda bu şekilde sabit kalabiliyor. Hazır demektir. Dondurucuya girebilecek herhangi bir saklama kabı, tabak, kase, her şey olabilir. Bir kap alıyoruz ve içerisine temel dondurma harcımızı boşaltıyoruz. Temel dondurma harcı diyorum çünkü dilediğiniz meyveyi, çikolata parçacıklarını, her şeyi ekleyebilirsiniz. Sadece üç malzemeyle dondurmamız hazır aslında. Ben bugün kayısılı yapmayı tercih ettim. Saklama kabıma düzelterek yerleştiriyorum.
Kayısıları ince ince küçük küçük doğruyorum. Blender'dan geçirebilirsiniz. Daha iri parçalar halinde de doğrayabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Kayısılarım büyük olduğu için iki kayısı yeterli göründü. Üzerini kaplayacak kadar kayısıyı doğradım ve üzerine alelade yerleştiriyorum. Karıştırabilirsiniz dediğim gibi. Üzerine biraz da Antep fıstığı serpiyorum. Fındık, fıstık istediğiniz malzemeyle çeşitlendirebilirsiniz. Dondurucuda katılaşana kadar bekletiyorum ve servis ediyorum. Gerçekten harika, çok pratik, nefis bir tarif oldu. Dondurucuda günlerce bekletebilirsiniz, muhafaza edebilirsiniz. Çıkardıktan sonra çok sertse bir on on beş dakika kadar bekletip ondan sonra servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.